Merhaba değerli dostlar. Tarot yolculuğunuzu bir üst seviyeye taşımaya hazır mısınız? Tarot Efsanesi olarak ileri seviye tarot eğitimi için başvuruları açıyoruz. Bu eğitim temel seviye tarot bilgisi olan, kartların temel anlamlarının ötesini okumak isteyen, bilgisini güçlendirmek ve derin yorumlar yapmayı öğrenmeyi arzulayan, özel ve detaylı bilgilere sahip olmak ve tarotun tasavvuf kısmını da öğrenmek isteyen arkadaşlarımız için hazırlandı. Eğitim online olarak gerçekleşecektir. Kontenjan sınırlıdır. Çünkü grup çalışmasına uygun şekilde ilerleyeceğiz. Başvuru ve detaylı bilgi için açıklamalar kısmında belirtilmiş olan mail adreslerimizden ya da Instagram üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Tarot yolculuğunu derinleştirmek isteyen tüm arkadaşlarımızı Tarot Efsanesi çatısı altında buluşmaya davet ediyoruz. Sevgiler.